Sevgili izleyenler, Medya yirmi sekizden hepinize merhabalar. Pentax ve Ricoh'un katkılarıyla hazırlanan Spor Toto'nun Şifreleri programına hepiniz hoş geldiniz diyorum. kırk ikinci haftaya geldik Spor Toto'da ve on beş karşılaşmanın e, tahminleriyle e, sizlerle beraber olacağım. İlk karşılaşmaya geçmek istiyorum. E, artık Türkiye Süper Ligi'ne geri dönüyoruz. Biliyorsunuz seçimlerden dolayı e, Süper Lig'de geçtiğimiz hafta karşılaşma olmamıştı, oynanmamıştı. Hafta içi müsabakaları var e, ve bu karşılaşmalarda Cuma, Cumartesi, Pazar ve Pazartesi günü oynanacak. Kasımpaşa İstanbulspor müsabakasıyla başlayalım. Her iki taraf da ligde kalmak istiyor sevgili izleyenler. Büyük bir çekişme var alt sıralarda ve iki İstanbul temsilcisi karşı karşıya gelecek. Kasımpaşa kendi evinde. Gerçi hani hiçbir İstanbul takımı için işte üç büyük takım dışında Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray dışında tribünlerin dolu olduğunu göremedik. Dolu tribünler önünde oynanacak bir karşılaşma diyemiyorum onun için. Az sayıda seyircileri oluyor bu takımların. Kasımpaşa evinde oynayacak. Yine onun bir avantajını kullanmak isteyecektir. Benim önceliğim bir, daha sonra bir sıfır eklenebilir bu müsabakaya. Ve geliyorum ikinci karşılaşmaya, Galatasaray Sivasspor. Galatasaray artık şampiyonluğa tam olarak inanmış durumda. Çünkü Fenerbahçe'nin Giresunspor karşısında kaybettiği iki puan gerçekten de Galatasaray açısından çok büyük önem taşıyordu, önem arz ediyordu. Altın değerinde adeta iki puan oraya gitmiş durumda sarı kırmızılara ve farkı da beşe çıkardılar. Artık bu saatten sonra onlar takılmak istemeyeceklerdir. Karşılarında da Sivasspor var. Sivasspor'un da zaten ligden düşeceğini ben tahmin etmiyorum. Lige tutunacaklardır. Bu karşılaşmaya beraberlik gideceklerdir ama Galatasaray buna izin vermez diye düşünüyorum. Bir diyorum. Geliyoruz Kayserispor, Alanyaspor. İki açık futbolu sergileyen ve göze hoş gelen futbol oynayan iki takım mücadele verecek. Kayserispor'u bu anlamda kutlamak istiyorum. Çünkü yönetim değişti, transfer yapamadılar ama teknik adamlarıyla, Çağdaş Hoca'yla beraber iyi bir takım oluşturdular ve içeride dışarıda aynı futbolu oynamaya gayret ediyorlar. Ben bu karşılaşmada Kayserispor diyeceğim sevgili izleyenler. Ve geliyorum şimdi zor bir müsabakaya. Ümraniyespor, Ankaragücü. Her iki tarafta Süper Lig'de kalmak istiyor. Ümraniyespor'un işi tabii ki Ankaragücü'ne göre zor ama o da evinde kazanmak ve lige tutunmak istiyor. Dediğim gibi zor bir müsabaka. Burada önceliğim Ümraniye diyeceğim. Ardından da sevgili izleyenler ikiye doğru yönelmek istiyorum. bir iki diyeceğim ben bu müsabakada. Ve Adana Demirspor, Beşiktaş.
E, izlenmesi gereken bir müsabaka olduğunu e, söylemiştim. E, çünkü sevgili izleyenler, her iki tarafında oynamış olduğu futbol ortada, asla ama asla kapanmıyorlar, skor ne olursa olsun e, ve e, taraftarlar da tabii ki bundan büyük keyif alıyorlar. E, Beşiktaş'ın şampiyonluk şansı var matematiksel olarak ama e, bir hayli zor. E, Adana Demirspor'da bu senenin çıkış yakalayan takımı ve bu karşılaşmada beraberlik çıkmaz düşüncesindeyim. bir ve ikiden yana gidiyorum. Geliyorum Antalyaspor Başakşehir mücadelesine sevgili izleyenler. Antalyaspor o tehlike bölgesinden, tehlike çanlarının çaldığı bölgeden bir an önce uzaklaşmak istiyor ve onun için de kendi evinde oynadığı karşılaşmalara çok güveniyor. Başakşehir'de de bir düşüş var. Ben bu karşılaşmada Antalyaspor diyeceğim. Geldim şimdi son müsabakaya sevgili izleyenler. E, Trabzonspor Fatih Karagümrük. E, Trabzonspor'un sağı solu belli olmuyor. İşte Ankaragücü'nü yendi, kendi evinde galibiyeti aldı ama e, ne zaman e, ne yapacağı hiç kestirilmeyen bir takım. Karagümrük'te sevgili izleyenler uzun bir süre on bir on iki hafta boyunca mağlup olmadı ve daha sonra bir düşüşe geçti. Şimdi onlar da e, Trabzon karşısında en azından bir beraberlik kopartmak istiyorlar. Ben burada önceliğim yine ev sahibi olacak e, ama daha sonra da dedim ya sağ solu belli olmayan e, bir takım, yanına da bir sıfır ekleyeceğiz. Geliyoruz şimdi evet Almanya Ligi'ne, Bundesliga'ya ve e, Schalke önünde e, Bayern Münih coştu. altı gol birden kaydetti. Fileler doldu taştı ve tam anlamıyla şampiyonluğa da adapte oldular. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nden elendiler e, ve ilk bir iki hafta teknik adam değiştikten sonra düşüş yaşamışlardı. Daha sonra e, çıkışa geçtiler. E, Dortmund'la e, büyük bir çekişme halindeler ve son iki haftaya gelindi. Burada Bayern Münih hata yapmaz diyorum son iki haftada ve Bayern Münih diyorum. Bayer Leverkusen Mönchengladbach. Ev sahibi altıncı sırada Wolfsburg ile yarış halinde e, sevgili e, izleyenler. E, şimdi altıncı sıra çok önemli. Çünkü orayı e, aldığınız zaman Avrupa'ya doğru yol alıyorsunuz. Sadece aralarında bir puan fark var. Konuk ekip Mönchengladbach'a baktığımda üst basamakla ve alt basamakla bir işi yok. Rahat bir konumdalar. Bayer Leverkusen'in mutlaka ama mutlaka kazanması gereken bir karşılaşma diyorum. Ve geldim onuncu müsabakaya. Fransa'ya götürüyorum sizleri. Lille Marsilya ile karşı karşıya gelecek. Paris Saint-Germain'i bir hayli zorladı ee, ama devamını getiremedi Marsilya ve zorlu bir deplasmana çıkıyor. Ee, Lille'in hedefi ise Avrupa kupalarına gidebilmek. Bu müsabakaya da üç puan parolasıyla çıkacaklar. Marsilya'yı zorlayacaklardır diyorum. Ee, Marsilya'da buradan e, üç puanı almak isteyecektir. Onun için bir ve iki tercihinden yana gidiyoruz. Ve geldik şimdi İngiltere'ye. İngiltere'de acaba neler yaşanıyor, neler oluyor? İki tarafta geçtiğimiz haftayı sevgili izleyenler kazanarak bitirdiler. Ev sahibi elli bir puanla dokuzuncu sırada, konuk ekip e, Crystal Palace kırk üç puanla on ikinci sırada. E, bir hedefi kalmadı artık e, konuk ekibin. Ama e, Fulham'ın az da olsa Avrupa kupalarına e, katılma ihtimali bulunuyor ve onu da değerlendirmek isteyecektir. Onun için ben burada Fulham diyorum. Ve geliyorum şimdi Manchester City, Chelsea. Manchester City öyle bir gaza bastı ki onların karşısında kimse duramıyor İngiltere'de. Ve Şampiyonlar Ligi'nde de gittiler İspanya'da Real Madrid'de bir bir berabere kaldılar. E, bu karşılaşmada tabii ki sevgili izleyenler Bayern e, işte e, Münih biliyorsunuz e, elenmişti ve e, ardından acaba Bayern Münih'in elenmesiyle beraber, çünkü favorilerin başında geliyordu, Real Madrid mi Manchester City mi finale doğru gidecek deniyordu. İşte tabii ki ikinci müsabaka e, oynanacak ve daha sonra kimin finale doğru gittiği ortaya çıkacak. Ama karşılaşma sonrasında e, Guardiola'yı bir hayli sinirlendirdiler. Çünkü çok formdasınız, ezip geçmeniz bekleniyordu hal e, ve üç dört hatta beş altı gol atmanız bekleniyordu e, dediklerinde e, o da rakibi gösterdi. Karşılarında bir dünya devi var, Real Madrid. E, orada da sevgili izleyenler iyi gidiyor Manchester City ve e, kendi sahalarında Chelsea ile oynayacaklar. Chelsea sevgili izleyenler hiç güven vermiyor. Arsenal ile müthiş bir yarış içine girdiler Manchester City ama geçtiğimiz hafta City üç sıfır kazandı ve Brighton Arsenal'ı gitti, yendi. Hem de üç gol atarak yendi. Artık Arsenal'in bütün ama bütün hedefi bitmiş durumda. Şampiyonlar Ligi'ne gidecekler. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Ama şampiyonluk bir başka değil. Belki başka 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 baharlara kaldı. Bu seneki gibi performansı acaba ne zaman sergileyecekler? Onu e, tabii ki ilerleyen yıllarda hep beraber göreceğiz ama burada artık Manchester City şampiyon oldu diyoruz. Onları da kutluyoruz. Şampiyon oldukları için sevgili izleyenler tabii ki büyük taraftarları coşkulu şekilde takımlarını yine bu karşılaşmada destekleyeceklerdir. Ve Manchester City Chelsea'yi affetmez diyorum. Ha derseniz ki Fırat şampiyon olmuş, rahatlar, ama onlarda öyle bir şey yok. Hep kazanmak, hep kazanmak. Çünkü başlarında Guardiola gibi bir usta isim var. Chelsea'nin de buradan Bırakın galibiyeti, beraberlik çıkartacağını bile tahmin etmiyorum. Eğer bir galibiyet çıkarsa da Toto paraya gider. Onu da belirteyim sizlere. Ve geldim şimdi Barcelona Real Sociedad şampiyonluk şarkıları her tarafta söyleniyor. Çok mutlular Barcelonalılar. Onlar da tabii ki sevgili izleyenler Real Madrid'i geçip, Atletico Madrid'i geçip şampiyon oldular. Ve onları da bir kez daha kutluyorum. Şimdi Real Sociedad'la karşı karşıya gelecekler. Onlar da tabii ki kendi evlerinde seyircileri önünde bir galibiyet hediye etmek isteyeceklerdir. Burada da ben sürpriz aramayacağım, Barcelona diyeceğim. Ve geldim şimdi Valencia Real Madrid, yine İspanya. E, Valencia her ne kadar kötü bir sezon geçiriyor olsa da daha önce elde ettiği başarılar ortada ve göz ardı edilemiyor. Karşısında da İspanya'nın iki devinden biri var. Ancak Real Madrid eski gücünde değil. Çünkü sevgili izleyenler e, uzun zamandan bu yana ligde istediği sonuçları alamadı ve Barcelona aradaki farkı açtı. E, açınca da kapatamadı. Real Madrid ikinci sırada yer aldı. E, şampiyonluk bir başka e, tabii ki sevgili izleyenler, hani e, demiştim ya Arsenal için bir başka bahara kalıyor diye. İşte bunlar için de, yani Real Madrid için de öyle oldu. Şampiyonlar e, Ligi'ne konsantre oldular. Artık Şampiyonlar Ligi'ni bir kez daha kupalarına götürmek istiyorlar ama dediğim gibi onların karşısında da Manchester City var. İşte bu müsabakada bir sürprize doğru gidebiliriz. bir iki diyelim bu müsabaka için ve son karşılaşmaya geldik. Napoli Inter şampiyonluk kutlamaları devam ediyor. Napoli sokakları bayram yeri ve geçtiğimiz programda da söylemiştim. Napoli şampiyonluğu artık haftalar önce garantiledi, çok rahatlar. Ee, acaba bir Monza karşısında sürpriz gelebilir mi? Bir veya iki olabilir mi demiştik. Gerçekten de bunu gerçekleştirdiler ee, ve Monza gerçekleştirdi. Ee, sürprizi yaptı. Ee, Napoli'yi yendi. Şimdi burada da Inter Şampiyonlar Ligi biletini almak istiyor. Cebine koymayı çok istiyor. altmış altı puanla üçüncü sıradalar ee, ve Napoli'ye doğru üç puan için gidiyorlar. Bu karşılaşmada da sevgili izleyenler e, ben ikiye doğru, bir ve ikiye doğru gitmek istiyorum. Ve geliyorum şimdi e, banko müsabakalarına, banko gördüğüm karşılaşmalara. E, Türkiye Süper Ligi'ne şöyle bir göz atıyorum. Türkiye Süper Ligi'nde Galatasaray'ı diyebilirim sizlere. Galatasaray haricinde şöyle baktığımda e, Kasımpaşa'nın e, biraz daha ağır bastığını söyleyebilirim. E, Avrupa'ya geldiğimde Bayern Münih, Bayer Leverkusen, e, Manchester City, e, bir, iki, üç, dört, beş karşılaşma ediyor. Bu beş karşılaşma sevgili izleyenler, güvendiğim, inandığım karşılaşmalar arasında yerini almış durumda. Evet sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Pentax ve Ricoh'a çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Medya yirmi sekizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı da sakın ama sakın unutmayın diyorum. Yorumlarınızı bekliyoruz. kırk üçüncü haftada tekrar sizlerle beraber olacağım. kırk ikinci haftada herkese ama herkese bol şanslar diliyorum. Ve şunu üstüne basa basa söylüyorum. Bütçeleri aman ha aşmayalım diyorum. Sonuçta şans oyunlarıdır bu oyunlar. Yani garantisi yoktur. Onun için de hem kendinizi üzmeyin, hem başkalarını üzmeyin, hem ailenizi üzmeyin diyorum. Ve bir kez daha hepinize bol şanslar diliyorum. Haftaya buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.